Hanımlar beyler hepinize merhabalar. Sağlık sertifikası, pilotluk için gereken sağlık sertifikasını almak üzere hangi sağlık koşullarına sahip olmamız lazım? Şimdi bu videoda onun şartlarını söyleyeceğim sizlere. Uzman hekimlere sordum, yönetmelikleri araştırdım, havacılık tıp merkezlerine danıştım vesaire. Yani bayağı kapsamlı bir araştırma yaptım. Şimdi baştan söyleyeyim. Videoda bu timeline'da başlık başlık işte tansiyon, göz, bel fıtığı vesaire gibi yazacağım. İlgili alana tıklayabilirsiniz ve direkt bütün videoyu izlemenize gerek kalmadan sizi ilgilendiren kısma atlayıp gidebilirsiniz. Hiç benim için problem yok. Sadece şunu rica edeceğim. Eğer bu videoda bahsetmediğim bir rahatsızlık varsa, siz de bunu merak ediyorsanız videonun altına yorum olarak yazın. Belki ilerleyen videolarda yine uzmanlara danışıp yapacağım içeriklerde bundan bahsederim arkadaşlar. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum. Onun haricinde de bu videoda bahsettiğim sağlık şartları Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün belirlemiş olduğu sağlık şartları. Yani buradaki şartların üstüne Türk Hava Yolları, Pegasus, Sun Express vesaire kendisi ayrıca kardeşim göz numarası tamam sağlık sertifikasını almasına izin vermiş ama ben gözü bozuk birisini işe almak istemiyorum diyebilir. Böyle şartlar var. Sivil Havacılık izin veriyor. Şirketler izin vermeyebiliyor. Şimdi ben pilot olmak istiyorum diyelim ki bu yoldan geçmiş birisiyim. Sağlık sertifikamı aldım, cebime koydum. Pilotluğa giden yolda arkadaşlar maliyetler çok. Bu da demek oluyor ki bazı şeyleri riske atmamak lazım. Hem zamanımızı hem paramızı. Ben bunu sordum havacılık tıp merkezlerine. Dedim ki birisi merak ediyorsa sağlık yönünden pilotluğa elverişli mi değil mi ticari pilotluğa gelip muayene olabilir mi denemek için? Evet dediler. Randevu alıp gelip ücretini verip bütün bu kapsamlı muayeneyi olabilir. Ama burada herhangi bir olumsuz bir şey çıkarsa bu sisteme işler. Yani arkadaşlar ben deneme için geldim işte benim oradaki çıkan olumsuz sonucumu kaydetmeyin diyemiyorsunuz. Tabii ki düzelirse tekrar muayene olup sonucunuzu alabiliyorsunuz. Şimdi çok fazla sizleri oyalamadan hemen başlayacağım. En çok sorulan soru göz kusuru. Ben de eski gözlük kullanan birisiyim ve lazerle göz ameliyatı oldum. Direkt bu yoldan geçtim arkadaşlar. Şimdi gözlüklü pilot var mı? Tabii ki var. Sınıf 1'de yani ticari pilotluğa giden yolda 6 dereceye kadar miyopi, eksi 5 dereceye kadar da hipermetropluk kabul edilebiliyor. Yani burada bir problem yok. Gözlük kullanabilirsiniz. Ama astigmata gelirsek astigmatın 2 dereceyi geçmemesi gerekiyor. Ve de tüm bunların haricinde iki gözün arasındaki farkın diyelim ki bunda 4 derece miyop var, bunda da 2 derece miyop var. Bu sınırı geçmemesi gerekiyor. Yani iki göz arasında 2 dereceyi geçmeyen bir fark olması gerekiyor. Böyle olduğu zaman sağlık sertifikasını alabiliyorsun. Lazerli göz ameliyatı. Şimdi en çok sorulan soru. Abi ben lazerli göz ameliyatı oldum, olacağım, olmak istiyorum. Bu pilotluğa engel mi? Ben lazerle göz ameliyatı olmuş birisi olarak sağlık sertifikamı aldım. Bunun yolu şu oluyor arkadaşlar. Öncelikle ameliyat olduktan sonra 3 ay sizi muayene etmiyorlar. 3 ay geçmesini bekliyorlar. Bu neden? Çünkü lazerli göz ameliyatı olanlar bilir. Işığa karşı falan gereksiz bir hassasiyet oluyor gözünüzde. Yani böyle nesneleri seçememe, işte bulanık görme zaman zaman. İşte bir gün bakıyorsunuz bulanık görüyorsunuz her şeyi. Ertesi gün bakıyorsunuz düzelmiş her şey falan. Yani böyle 2-3 ay bir iyileşme süresi var bunun. Öncelikle 3 ay geçmesi gerekiyor. Ondan sonra göz muayenesini oluyorsunuz.
Ama işin içine ekstra bir test giriyor. Bunun adı da kontrast duyarlılık, yani ışığa duyarlılık testi. Şimdi gece görüşün etkilenmiş mi? İşte ışığa karşı refleksleri ne durumda? Özellikle karşıdan gelen ışığa karşı vesaire. Bunları ölçüyorlar. Çünkü çok yüksek derecede bir göz numarasını ameliyatla düşürdüğünüz zaman, ki yapan arkadaşlarım var. Geceleyin araba sürerken vesaire mesela gözünde bir problem kalmıştı. Işıklar böyle hüzme halinde oluyordu vesaire. Her neyse, bu yapılan testte ekstra bir test bu. Bunların hepsinin neticesi direkt gün yüzüne çıkıyor. Ben de bu testten geçtim. İlk başta biraz korktum ama hani geçebilir miyim, geçemez miyim diye. Geçtim. Herhangi bir problem olmadı. Altını çizeceğim. Bu test her havacılık tıp merkezinde yok. Bu göz testi. Bunun adı da işte kontrast duyarlılık testi gibi vesaire. Bütün bu işlemlerin haricinde 2000 TL gibi bir ücret ödemek zorunda kaldım arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Bu testin de mutlaka Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından yetkilendirilmiş bir hastanede yapılması gerekiyor. Yani dışarıdaki o göz hastanelerine gidip olmanıza gerek yok bu testi. Onlar da var mı yok mu onu da bilmiyorum bu test. Ama Havacılık Tıp Merkezi olan SHGM tarafından yetkilendirilmiş bir yerde bu testi yaptırıyorsunuz. Sonucunuz olumluysa gözünüz aydın. Önünüzde herhangi bir engel olmuyor. Lazerle gözünüzü ameliyat ettirmiş olsanız bile sağlık sertifikasını alabiliyorsunuz. Gözlük kullanmak, lazerle göz ameliyatı olmak vesaire herhangi bir sorun teşkil etmiyor eğer gözünüzde bir problem yoksa. Psikolojik rahatsızlıklar ve kullanılan ilaçlar, işte dikkat dağınıklığı vesaire, kişilik bozukluğu, davranış bozukluğu olabilir. Bunların hepsi rahatsızlık. Hepimizde, hepinizde zaman zaman ortaya çıkabilir. Bunlar engel mi? Psikoloji muayenesinde mutlaka arkadaşlar e-nabız sistemine giriş yapıyorlar. Yani geçmişte kullandığınız psikolojik rahatsızlıklarla ilgili bir ilaç varsa, bir muayene olmuşsanız veya bir raporunuz varsa, bir tetkik yapılmışsa vesaire, bunları e-nabız sisteminde görüyorlar. Eğer böyle bir şey varsa sizi ekstra testler bekliyor. İşin içine 3-4 tane böyle bir paket program test giriyor. Bu testlerden eğer olumlu bir şekilde çıkarsanız, yani herhangi bir problem görülmezse bu testlerde, doktorun da onayıyla artık Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün önüne dosyanız gidiyor. Yani hastane size bir engel teşkil etmiyor. Ama dediğim gibi geçmişte e-nabıza girdiklerinde mesela buraya not almışım. Dikkat dağınıklığı, kişilik bozukluğu, davranış bozukluğu, AMATEM üyeliği, oradan alınan tedavi, işte bileklerinizde kesikler, kafa travması vesaire varsa bu testlere girmeniz olası arkadaşlar. Bu bir engel değil. Psikolojik olarak yaşadığınız bir rahatsızlıktan dolayı geçmişte aldığınız ilaçlar da bunun önünde bir engel değil. Çünkü diyelim ki tedaviniz oldunuz, bitti. Geldiniz ve bu testlere girdiniz. Zaten rahatsızlık ortadan kalkmışsa herhangi bir problem yok. Hiç boşuna kendinizi sıkmayın. Çok da kafaya takıyorsanız randevu alıp gidip size en yakın havacılık tıp merkezinden kendinizi test edebilirsiniz arkadaşlar. Yani geçmişte kullandıklarınız için durum bu. Ama aktif olarak bir rahatsızlığınız olabilir ve bununla alakalı ilaç kullanıyor olabilirsiniz. Durum biraz değişiyor. Aktif olarak herhangi bir onaylanmayan, yani sıcak bakılmayan ilaç kullanıyorsanız bunu bırakmanız, yani bitirmeniz ve ardından da 3-4 ay takip edilmeniz gerekiyor. Çünkü aktif olarak bir şey kullandığınız zaman onay alamıyorsunuz arkadaşlar, psikolojik rahatsızlık varsa.
Ama diyelim ki az önceki gibi mesela 2015'te ya da ne bileyim çocukluğunuzda hiperaktiviteden dolayı mesela bir tedavi aldınız. Geçmiş gitmiş. Yani günümüzde sizin önünüze bir engel teşkil etmez bu. Ama tabii ki son sözü Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü söylüyor. Onun da altını çizelim. Evet, gözlerden bahsettik, psikolojiden bahsettik. Çok bayağı konu var arkadaşlar. Geldim kalp ritim bozukluğuna. Ritim bozukluğu eğer gerçekten varsa, yani limitlerin üstünde bir ritim bozukluğu varsa ki buna da yine kardiyoloji muayenesi karar veriyor. Sizi detaylı testlere sokuyorlar ve ritim bozukluğunuzun derecesine bakıyorlar. Ona göre onay alıp alamayacağınıza bakıyorlar. Ama son sözü yine Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü söylüyor. Ama geçmişte diyelim ki yaşadınız, yine tetkikler yapılıyor. Belki her yıl kardiyoloji muayenesine girebilir diye böyle bir kısıtlamalar var çünkü. Her yıl kardiyoloji muayenesi olması gerekiyor diye bir not düşüp sivil havacılığın önüne gidebilir dosyanız. Ama dediğim gibi geçmişteki bir rahatsızlığın kalple ilgili eğer günümüzde devam etmiyorsa bu rahatsızlık çok büyük bir sorun teşkil etmediğini söyleyebilirim. Doktorlardan aldığım yanıt bu. Geldik bel fıtığına. Yine derecesi önemli olan bir rahatsızlık. Geçmişte kalıp kalmadığı, işte derecesi vesaire başrollerde arkadaşlar. Yani diyelim ki geçmişte bir bel fıtığı problemi yaşadınız. Bundan dolayı da ameliyat oldunuz hatta. O zaman bunun seviyesine bakılıyor. Çünkü birinci seviye, ikinci seviye ameliyatlar neyse ama üçüncü seviye bir bel fıtığı ameliyatı olduysanız buna doktorlar çok sıcak bakmadıklarını söylediler onay konusunda. Onu söyleyeyim ve ayrıca muayeneye geldiğinizde hareketlerinizde bir kısıtlama olmaması lazım. Vücudunuzda bir güç kaybı olmaması lazım. Bu arada bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Herhangi bir şeyi sorduklarında evet böyle bir şey vardı vesaire deyin. Çünkü zaten sizin geçmişinizden, e-nabızdan vesaire her şeyi görüyorlar. Saklamanın ne size ne onlara bir faydası yok. Sadece vakit kaybettirir. Hatta belki size olan bakışı da değiştirebilir. Güç kaybınızın olmaması lazım dedim. Ayrıca yapılan bel fıtığı ameliyatında platin kullanılmışsa ya da ne bileyim işte skolyoz ameliyatı da yapılmış olabilir. Çivi kullanılmışsa vesaire yine engel teşkil edebilir. Yani bu hareket kısıtlaması vesaire dediğim gibi kesinlikle olmaması lazım. Ama doktorların, yani havacılık hekimlerinin dediği yine önemli bir şey var. Hastalıklar kişilerden kişilere farklı reaksiyonlar gösterebilir. Birindeki birinci seviye diğer kişideki ikinci seviyeden daha fazla etkili olabilir. Ya da ne bileyim ikisine uygulanan aynı tedavi aynı sonucu vermeyebilir. O yüzden kulaktan dolma bilgilerle ya da benim buradan söylediğim size en azından bir ışık olur. Gidip kendiniz gösterirsiniz, muayene olursunuz. Direkt sizle alakalı durumu öğrenirsiniz. Ben kesinlikle bunu öneriyorum. Gidin havacılık tıp merkezlerine muayene olun. Gidemiyorsanız bile arayın sorun. Emin olun bana yardımcı oluyorlar. Sivilce tedavisi, işte ciltteki lekeler vesaire bunlara geldik. Şimdi arkadaşlar sivilce tedavisinde kullanılan ilaçlar ön plana çıkıyor. İzotretinoin. Buraya da yazıyorum. İzotretinoin. Bu maddeyi, etken maddeyi bulunduran bir ilaç kullanıyorsanız bu ilacı bitirmeniz ve sonrasında da aradan bir süre geçip ondan sonra muayeneye gelmeniz gerekiyor. Aktif olarak bu ilacı kullanıyorsanız yan etkilerinden dolayı size sağlık sertifikası alır onayı veremiyorlar. Ama diyelim ki geçmişte kullandınız, sivilceleriniz vardı, bu tedaviyi aldınız ama geçti gitti diyelim. Herhangi bir problem yok. Geldik romatizmaya. Yine cinsine göre kişiden kişiye değişen bir hastalık. Romatizmada Şuna bakıyorlar. Eklem hasarı yaptı mı? Veya kalpte bir hasara yol açtı mı? Kalpte bir sıkıntı yaptıysa ne derece bir hasara yol açtı vesaire, buna bakıyorlar. Ciddi bir romatizmal rahatsızlığı olan birisi için kısıtlamalar olabilir. Yani bu kısıtlamalar nedir? Her yıl mesela romatizma muayenesine girmesi gerekiyor ya da ne bileyim 6 ayda bir romatizma muayenesine girmesi gerekiyor gibi. Bir de doktorların bana söyledikleri bir şey var. Elçiye zeval olmaz arkadaşlar. Umudunuzu da törpülemek için konuşmuyorum ama pilotluk için, yani bir pilot için süregelen kronik rahatsızlıklar çok iyi bir şey değil dediler. Yani böyle rahatsızlıkları olanlar için hayatlarının her anında karşılarına bir problem çıkartabilir bu rahatsızlıkları dediler. Bu da kulağınızda küpe olsun. Hekimlerin dedikleri bu. Geldik estetik ameliyata. Arkadaşlar estetik ameliyat, saç ektirme, burnunuzu düzelttirme vesaire, bunların hiçbiri problem değil. Zaten estetik ameliyat dediğimiz gibi bir sağlık probleminden dolayı olan bir şey değil. Eğer böyle bir estetik ameliyatınız varsa kafanıza takmanıza gerek yok. Herhangi bir engel teşkil etmiyor. Geldik önemli konulardan bir tanesine, renk körlüğü. Şimdi renk körlüğü sınıf 1 için çok büyük bir engel aslında. Neden? Çünkü en başta söylüyorum, sivil havacılık bir yere kadar limitler içindeyse izin veriyor. Ama şirketler işe alımlarda, mesela Türk Hava Yolları Akademi ilanlarında vesaire renk körlüğü varsa direkt hiçbir şekilde kabul etmiyor ve eliyor arkadaşlar. İnşallah esnek davranırlar bundan sonra. Şimdi şöyle bir durum var. İlk olarak size yaptıkları basit bir test var. Böyle bir kağıt gösteriyor. İşte burada renkli numaralar var ve oku diyor. İşte 65 yazan yerde 72 okuduğun anda diyor ki bir dakika beyefendi, şöyle ayıralım seni. Yani sende bir renk problemi var. Renkli görmede bir kusurun var diyor. Direkt her şey bitmiyor. Bunun için ayrı bir test var. Cad testi denilen Ceyhan, Adana, Diyarbakır cad testi. Renkli görmenin limitlerini ya da sınırlarını anlayan bir test. Buna girmeniz gerekiyor. Bunun da sonucunda yine renkli görmenizin kusuru limitler içindeyse tıpkı miyop ve hipermetrop gibi sınıf 1 sağlık sertifikası almanızın önünde bir engel olmuyor. Ama şunu söyleyeyim, bu testi geçmek çok zor. Gerçekten limitlerin içinde bir renkli görme kusurunuz olması gerekiyor. Bir de dediğim gibi şirketler maalesef renkli görmenin herhangi bir seviyesine bile çok sıcak yanaşmıyorlar arkadaşlar. Cad testini geçseniz bile, aday geçse bile iş bulamayabilir. Ama ikinci sınıf sağlık sertifikası için konuşursak diyebilirsiniz ki Cihan tamam eyvallah, ticari pilotluk için durum bu ama amatör pilotluk için durum ne? Orada renk körlüğü bir problem değil. Gece görüşe izin verilmiyor. Yani gece görüş derken gece uçuşa <laughs> izin verilmiyor. Ama normal gündüz renk kusurunuz olsa bile yapabiliyorsunuz arkadaşlar. En azından sınırlı bir şekilde de olsa uçuş yapabiliyorsunuz. Yani göklere tamamen veda etmiyorsunuz. Diyabet hastalığına geldik. Diyabet hastalığı öğrenci pilotlar için, yani benim gibi insanlar için maalesef olumsuz bir durum. Ama diyelim ki aktif bir pilot diyabet oldu. O zaman belli başlı kısıtlamalarla iş yaşamına devam edebiliyor. Migren de yine buna benzer şekilde arkadaşlar. Ama hekimlerin söylediği şöyle bir şey var. Migren tanısı koymak gerçekten çok zor. Ya kişi kendisi söyleyecek, bende migren var diyecek, ya da e-nabıza baktığımızda geçmişte Migrenle alakalı bir tedavi, tanı falan bir şey görmemiz lazım dediler. Öyle olursa yine ekstra kulak burun boğaz, nörolojik muayenelere vesaire giriyorsunuz ve onlardan geçmeniz gerekiyor. Ama yine belli başlı kısıtlamalar başınıza gelebilir. Şunu da söyledi hekimler. Migren gibi bir rahatsızlığınız varsa işte bu baş ağrıları uçuşta gerçekten çok can sıkıcı durumlara gelebilirmiş arkadaşlar. Benden söylemesi. Geldik dövmeye. Arkadaşlar burada karıştırılan bir şey var. Şimdi dövme bir sağlık problemi değil. Diyelim ki benim kolumda burada dövme var. İşte buralarımda her yerimde dövme var. Bu işe alım kriterleriyle sağlık sertifikası kriterlerini birbirinden ayırmak lazım. Diyelim ki Türk Hava Yolları'nda kabin memurluğu için işe başvurdunuz ama işte buralarınızda komple böyle çok güzel dövmeler var. Bu sizin önünüzde bir engel teşkil edebilir. Ama sağlık sertifikası almaya gittiniz. Dövme size bir sağlık sorunu yaratmayacağı için bundan dolayı bir sağlık sertifikası için engel olmuyor önünüzde. Sadece şunu söyleyeyim size. Eğer böyle çok dövmeniz varsa, vücudunuz baştan aşağı dövme ise ekstra psikolojik testler sizden istenebilir. Neden diye sormayın. Ben sormadım çünkü. Biraz bana ayrımcılık gibi geldi. İnsanların tercihlerinden dolayı ön yargılı olmak. Ama dediğim gibi dövme sağlık için karşınıza bir engel değil arkadaşlar. Menisküs rahatsızlığı, işte ön çapraz bağım koptu vesaire bu gibi durumlar sağlık sertifikasında ne gibi engeller sağlıyor? Hareket kısıtlaması ve güç kaybı yoksa herhangi bir engel teşkil etmiyor arkadaşlar. Bu durumda hakem hastanelerdeki ortopedi uzmanlarına görünmeniz gerekebiliyormuş. Onlardan onay alırsanız direkt pilotluğa giden yolda devam ediyorsunuz. Kilo ve boy oranı. Şimdi geldik önemli konulardan bir tanesi daha. Şimdi çok kilolu bir pilot olabilir mi? Belki olabilir. Ama arkadaşlar kilo ve boy oranının body index denen bir şey var. %35'i geçmemesi lazım. Yani eğer böyle bir durum varsa sizden kilo verip tekrar gelmenizi istiyorlar hekimler. Ki zaten kilo vermek sadece pilotluk için değil, sağlığımız için, hayatımız için oldukça konforlu bir şey ki hepinize tavsiye ediyorum. Sağlıklı beslenin, body indeksinizi <laughs> %35'in üstüne çıkartmayın arkadaşlar. Alerjik astım. Aktif olarak alerjik astımınız varsa ve ilaç kullanıyorsanız yine kullandığınız ilaç devreye giriyor. Kortizonlu ilaçlar, aktif olarak kullandığınız ilaçların içinde kortizon varsa bu bir engel. Yine bunu da e-nabızdan görüyorlar arkadaşlar. Hani ben söylemezsem bilmezler vesaire gibi bir yanılgının içine düşmeyin diye ben dostunuz olarak, kardeşiniz olarak sizi uyarıyorum. İnsanlara sorulan sorunun cevabını doğru bir şekilde verin ki problem yaşamayın. Alerjik astım da yine hem ilaca göre hem de geçmişte de yaşanmış ve bitmiş olabilir ya da aktif olarak kortizonsuz bir ilaç kullanarak baskı altında tutuyor olabilirsiniz. O zaman da akciğerde tahribata yol açmış mı açmamış mı ona bakıyorlar arkadaşlar. Bir problem yoksa tamam, bir problem yok diyorlar. Şaşılık engel ama ameliyat olmuşsanız ve düzelmişse, aktif olarak bir problem yoksa görmenizde önünüzde engel değil. Ama güncel durumda biraz şaşılığınız varsa bu maalesef engel arkadaşlar. Sağlık sertifikası almak için bu arada gelenlerin yüzde kaçının elendiğini sordum ben. Emin olmamakla beraber %10'u geçmez dediler. Çünkü şunu eklediler. Kişi zaten kendisini biliyor dediler. Bir problem var mı yok mu? Ve bu engel olabilir mi olamaz mı? İnsanlar az çok bunun muhasebesini yapıp ona göre geliyorlar dediler. Ya da benim size önerdiğim gibi önceden arıyor. Diyor ki mesela benim gözüm 6,5 Miyop, ne bileyim işte 7 numara hipermetrop var falan. O zaman doktorlar zaten yardımcı oluyor. İlla da gel seni muayene edeceğim demiyorlar. Direkt size göz numaranızın mesela limitin üstünde olduğunu veya işte sağlık başka bir solunum probleminiz varsa sorular sorarak gitmenize gerek olup olmadığını vesaire telefonda söylüyorlar. İnanın bana yardımcı oluyorlar. Başvurmadan önce araştırın ve arayın, sorun, gidin, danışın. Hem zaman hem para kaybetmeyin bence. Şimdi bitmiyor görmüş olduğunuz gibi. Tansiyon. Şimdi tansiyon engel değil ama kısıtlama gerektiriyor. Şimdi bu kısıtlamada da şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Kontrol altına alınmışsa tabii ki problem yok ama aktif olarak bir tansiyon tedavisi varsa ya da rahatsızlığı varsa OML denen bir kısıtlama. Yani OML olmak diyorlar buna havacılıkta. OML kısıtlaması alan birisinde maalesef öğrenci olamıyorsunuz. Neden? Çünkü OML tek başına uçmanızı engelliyor. Pilot lisansı almak için de tek başına uçmanız gerekiyor. O zaman sizin önünüzde aktif bir tansiyon rahatsızlığınız varsa maalesef engel oluyor. Tek başına uçamadığınız için OML kısıtlaması alabilirsiniz. Tek başına uçamazsınız. Ama diyelim ki aktif olarak hava yollarında pilot olarak çalışan pilotlar tansiyon rahatsızlığına yakalandı. Bu OML kısıtlaması onları çok fazla etkilemiyor. Çünkü zaten hava yolunda tek başına uçmuyorlar. Çünkü kitapta diyor ki OML kısıtlaması olursa ikinci pilot olarak veya kalifiye bir ikinci pilot eşliğinde uçması gerekir pilotun. Ama öğrenci pilotluğun önünü maalesef kesiyor. Evet, benim aldığım rahatsızlıklarla alakalı notlar bitti. Ücretten de bahsedeyim. Her yerde ücret aynı arkadaşlar bu sağlık sertifikalarının. İşte sınıf 1 var, sınıf 2 var ama ikisinin de ücreti bütün hastanelerde alt limiti aynı. Mesela diyelim ki 1750 TL şu anda. Her yerde minimum 1750 TL. Belki bazı hastaneler 2000 der, 1900 der, o ayrı. Ama bunu da sivil havacılık bu arada kararlaştırmamış. Havacılık Tıbbı Derneği vasıtasıyla yapılmış bir centilmenlik anlaşmasıymış bu. Sivil havacılık bunu destekliyormuş. Böylece her yerde bu işlemin adı koyulmuş. Yani alt limiti arkadaşlar bunun şu an için 1750 TL olması lazım. Ama benim mesela durumumda bu lazerli göz ameliyatı olduğum için o videonun başına bahsettiğim ekstra teste girdim. 2000 TL civarında da maalesef ona ücret verdim. Bu arada söyleyeyim, o ücreti bir kere veriyorsunuz. Yani bir kere bakılıyor ona. Sağlık muayenesine diyelim ki sağlık sertifikanızın süresi doldukça giriyorsunuz ama o lazerli göz ameliyatı için gereken teste sadece bir kere giriyorsunuz. Benim diyeceklerim bu kadar. Eminim ki yine sorularınız vardır çünkü her şeyin cevabını vermem mümkün değil burada. Yine videonun altına yorum olarak yazın arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda yine bir video yaparım. O zaman cevabını vermeye çalışırım sizlere. Şimdi bu videodan benden bu kadar. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Havacılıkla kalın.